Farkındalık en önemli şey farkındalık. Zaten ileri seviyede bir farkındalık var ama kavramsal farkındalığın birebir temasa, şirketler ne yapıyor, ne ediyor bir tanımlılık sağlama, bundan sonra kariyer hedeflerinde arkadaşlarımızın yollarını çizmeleri, şirketleri tanımaları ve şirketlerin de onları tanımaları açısından önemli. Kavramsal farkındalığın birebir temasa geldiği noktalar, şirketlerimiz açısından da gençlerimizin ilgi alanını, derinliklerini test etme ve kendi gençliğe açılımlarını yeniden gözden geçirme ve daha açık olarak çok sayıda arkadaşımızla temas kurup o kaynaktan faydalanma, onları harekete geçirme gibi bir fırsat oluşturuyor. Bu tür faaliyetlerin devamı önemli. Tabii ilginin genişliğiyle beraber dallandırılması, yönlendirilmesi de önemli. Bu dar alanlarda yönlendirme yapılırsa derinlik sağlanır. Arkadaşlarımız şu anda bazı araştırma alanlarına yönlendirilebilirler. Bu açıdan çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burası sadece iş bulma diye düşünülmemeli. Teknoloji yolculuğunda kim ne yapıyor, kariyer hedefimizi koyarken nereye doğru gitmeliyiz? Tabii iş bulma bir anlamda gelir, bunlar bir nihai nokta olabilir ama onun da yine herkesin yapmaktan hoşlanacağı, katma değer sağladığını göreceği, hayat boyu bundan ideallerini gerçekleştireceği bir yolculuk olarak bahsedeceği bir kavramdan bahsediyoruz.